Çorap lazım.
Yalamalık mı?
Abi Syndra mı daha güçlü, Lissandra mı sence midde? Syndra daha güçlü kardeşim.
Şimdi buzul pençe geldi. Ted ters tarafa ve...
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Kanye West Twitter'da porno paylaşıyor, acil.
Evet,
ya saçma sapan iş yapmayın. At lan linkini. Oğlum ciddi porno mu paylaşmış?
Bu niye böyle şeyler paylaşmış ya?
Koptum ben.
Ya bu ne?
Taking my stuff without asking, genius move.
Diyor ya ben Kennedy'yi ben vurdum diyor evlerine dalıp. Ben de diyorum ki Vegi de ben siktim halı sahaya dalıp.
Siktir git. Yayınlarına devam et.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Gönder.
Role bak. R D R'ye giriyoruz. Aslında bunların hepsini biz normal muhabbette sohbette geçirmişiz. Barda oturmuş iki tane o yerde bira içen ikiliyiz amına koyayım. Hikayelerimizi anlatıp kalkıp uzaklaşıyoruz. Sen beni arkamdan vuruyorsun.
Ya da sen... Niye ben vuruyorum?
Orospu çocuğusun çünkü sen. Terbiyesiz namussuza bak ya.
Ve sonuncu mızrak. Yar... Pardon. Ee, benim kesinlikle bir çay... Sağ ol bir tanem. Nereden çıktın? Az... Ama sen burada mıydın tatlım? Duymamıştır ya. Duymamıştır.
Ananı yiyeyim. Beni anlamadı mı acaba?
Elbow girdi biri.
Bok gibi video.
Ne dedi ne dedi?
Deli nerede acaba? Bok gibi video. Öyle ama ya, öyle ama ya. Aa! Ne? Bok gibi video. Fıtı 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 fıtı. Bok gibi video. Allah'ım, League of Legends çok zor.
Tanrım, bu League of Legends bana artık zor geliyor.
Hayır yok. Baltay tutuşu yok.
Bombastik.
Adam eziliyordu zaten lane'de diyor. Neye göre abi? Minyon aynı. X P aynı. Kill yok. Baba bura olmadı ya. Bura hoş değil.
Bugün yaşadığınız hayatı sorgulayacağınız bir video izleyin.
Eş değiştirmek serbest diyor. Dünyanın en kalabalık adası eş değiştirmek serbest diyor.
Abi.
Allah Allah.
Yap bakalım bir full ekran bunu.
<laughs>
Bana aşk anlatır mısın?
Aşkı mı? yirmi iki yaşındayım. Aşkın ağasını tadamadım. Elbet bulacağım ama bugün değil. Yarını bilemem. Eğer bir gün tadarsan şayet o zaman kapını çalacağım ve sana diyeceğim ki Ebo buldum. Sen tattın mı aşkı?
Tattım ya. Biz hep beş kişiydik.
Tren. Grup o zaman.
Hayır.
Orca deniyor.
Hayır.
Nasıl?
Ben ve dört duvar.
Duvarı sikmedin değil mi?
Bir beni çek. Bak. Bak.
Hedef şey yaptık Ahmet abi. İbo dedik yayıncılar olarak. Şimdi bizim şeyimiz de Ahmet abi biliyorsunuz geçen kendini açıkladı. Şeyimize göre hareket ediyoruz hocam. Şeyimiz bu hafta bize pandayla dedi. Şimdi bunu ciddiye alırsınız siz geri zekalı olduğunuz için bir de. Biz sadece burada yayın yapan asosyal, bazılarımız obez.
Ich bin Baba so wie Müslüm.
Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime gözyaşı.
Televizimiz var. Televizimiz var.
Ona sakat.
Ben hayallerimin peşinden koşmak istiyorum.
Hayallerin neydi belirsiz elbiseler giyip dans etmek mi senin?
Evet. Enes bak delirtme beni, tamam mı?
Ne demiştik o zaman? bin üç yüz demiştik. O zaman bin beş yüz dedik sana.
İşte o adamdır o bitemi, anladın mı?
Teşekkür ediyorum.
Çık vur abi, çık vur.
Bombastik.
Jahrein bahçesine giren hayran çocuğumu dövmüş. İşte kendini bir bok zannediyor.
Abi aldı info, abi aldı infoyu cebe koydu şu an. Fact.
Onlar arkadan avlarlar.
B'ye koşuyoruz. Tamam C'yi aldık, C'yi aldık, C'yi. E'yi de aldık, güzel.
Oğlum niye bu kadar merak ediyorsunuz? Baş harfini öğrenince ne geçiyor senin hayatına? Eline ne geçiyor ya? Instagram'a girecek, takip <laughs> edenlerime girecek. Ben diyeceğim ki Başak işte...
Ben bir davarım.
Power of. Aha, bulduk el feneri.
Dedim ki çek bakalım, İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime, pervane döne döne, itaatkar bir köle.
Ege bir şey söyleyeceğim Ege. Nasıl orospu bir oyun ama değil mi?
Abi fena. Yani da, şimdi tam, Ya tam gerçi
tam tam orospu oyun ya.
Konuş artık.
Diyemiyor mu orospu, diyemiyor mu? O öyle de bakın o.
Hayır, Hayır orospu diyebiliyorum da şey.
Tam senlik oyun diyecek.
yani. E, evet.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Amına ki.
Bu Cypher.
Amına ki.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına?
İyi insan olabilirler ama aralarında gerçekten zor bir hayat olup nefret dolu insanlar da olabilir.
Oha!
Niye gülüyorlar?
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Geçerken söyle.
Merhabalar.
Yok yok. Seni var ya.
Ferit ne zaman başlıyor olaya mı? Ferit oynamaz ya. Ferit can isterse oynar kanka. Can istemiyor lan.
Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu?
Amına koyduğum atıldın lan.
İlle ah Tarkan amına koyayım Tarkan. Aa seni bu dünyada e bravo chat.
Söyle söyle söyle.
Sen, Levent Yüksel lan ne Tarkan'ı yarramı kafaları. <laughs> Seni bu dünyada en
kim sever ben tabii ki.
ben,
Nocturne niyeyse çaldı, çalacakmış hissiyatı var bende. Size de geldi mi o? Niyeyse çalacakmış vibe'ı var. Yemin ediyorum hissettim ya. Bak vallahi diyorum hissettim ya. Yargıtay'a göre kararlarına göre hakaret sayılmıyor. Kanı bozuk, soytarı, yalaka, hıyar, dönme, düzenbaz, nonoş, meymenesi.
Nonoş nasıl değil?
Alttaki avukata bak.
Sen ne yapıyorsun lan?
Kes kes kes.
Ya, ne oluyor bu ülkeye reis lazım. Kamera bile kaçıyor muhabbetten beyler.
Nereye gitti lan? Neyle çözülüyor? Aa ölmüş desenize oğlum öldürdün diye. Ben sizi bildiği gibi. Oğlum söylesenize öldürdüm Begüm.
Odadan çık girme, dalga mı geçiyorsun? Fıtı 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 fıtı. Aynen. Aynen. <laughs> Kanka Discord odasını kastetmiş, pardon.
Manchester'a gittik, altı saatte arabayı ben sürdüm.
He.
Abi sağ olsun.
Mükemmel araba sürüyor ha. Eray gibi vırık değil. <laughs>
Bırak debriyajı. Ne oldu canım?
Eray'ın durumu farklı. Eray'ı tanıyorlar değil mi?
He biliyorlar hepsi Eray biliyor.
Ben açıkladım zaten yüzde seksen beş zihinsel engel olduğu için.
Senin gibi iki tane üç tane adam gelse var ya bırakırım bu işi daha yapmam. Pert olduk oğlum ya.
İlki dayıymış.
İlki dayıydı. Yani ikincisinin sonu şeyli bitti ya, soru işareti.
Baksana şu sesine ama.
<laughs>
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails.